Dostlar selam. Bugün sizlerle Doctor. Jekyll and Mr. Hyde kitabı hakkında konuşacağım. Bu zaten çok kült bir eser, yani herkesin aşağı yukarı olay örgüsünü bildiği bir eser. Gene de bahsedeceğim, kendi düşüncelerimi falan sunacağım. Ya zaten olay örgüsünden falan o kadar çok detaylı girmeyeceğim çünkü genel herkesin bildiği bir şey. Ama gene de düşüncelerim var bu kitap hakkında, paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi ilk olarak Doctor. Jekyll ve Mr. Hyde nedir? Doctor. Jekyll isimli, <laughs> isminden de anlayabileceğimiz üzere bir doktor var. Bir tane içecek geliştiriyor, tamam mı? Bu içecek sayesinde içerisinde bastırdığı duygular başka bir kişilik olarak ortaya çıkıyor. Bu kişilik ise Mr. Hyde. Şimdi bu eser çoğu bildiğimiz ikonik karakter olsun, ikonik hikaye olsun, onların babasıdır. Mesela işte Green Goblin olsun, başka şeyler olsun falan. Çoğu şeyin babasıdır. Hatta kurt adamın bile babası büyük ihtimal yani bu işte normal bir adamın başka bir şeye dönüşmesi falan. Ya da yok ya, kurt adamlar daha önce de olabilir, emin değilim ama en azından edebiyat bakımından kurt adamların babası olabilir ama tam emin değilim. Şimdi <laughs> kitabı düşürdüm. Şimdi ben bu eseri gayet çok seviyorum abi. Ego meseleleri, süper ego, id falan. Çok güzel yansıtan bir eser. Çoğu konuda da bu eser açılır yani bu iç mevzulara girildiğinde, psikolojik altyapı vesaire. Bu benim çok hoşuma giden bir eser. Fakat şöyle bir sorunum var abi. Çok kısa bir eser bu. Aynı zamanda mektup tekniğiyle yazılmış. Bu mektup tekniği nedir? İşte mesela atıyorum adamın birisi bir yere seyahatle alakalı bir hikaye yazıyor, tamam mı? Orası da kurgu bir yer olsun. Bunu mektup gibi yazıyor. İnandırıcılığı olsun diye yani. Okuyucu bunu okuyunca gerçekten öyle bir şey, öyle bir yer olduğunu falan düşünsün diye. Aynı tekniği kullanıyor. Yani inandırıcılık açısından kısa olması vesaire olsun gerçekten dökümanlanmış bir şey gibi geliyor. Fakat okuyunca gerçekten daha fazlasını istiyorsun. Özellikle orijinal hikayede. Yani başka uyarlamaları falan var ama bilmiyorum. Orijinal hikaye bana çok şey geliyor. Çok kısa geliyor. Bitirince daha fazlasını istedim. Yani genelde böyle kitapların film adaptasyonlarını falan sevmem. Bir film arayışına girdim mesela. İlk Universal'ın filmini izledim. Genelde Universal'ın yaratık filmleri güzel oluyor yani. Kitaplardan güzel uyarlama yapıyorlar. Hiç güzel olmamış o film bu arada. Ya filmde şöyle bir olay eklemişler. Cinsellik üzerinden gidiyor bu süper ego mevzusu. Bir tane kadın figürü eklemişler. Onun üzerinden cinsellik falan şeklinde dönüyor. Mektup mevzusu falan asla yok zaten. Dümdüz Dr. Jekyll'ı takip ediyoruz. Bu da narratif olarak bence orijinal eseri çok fazla düşüren bir mevzu. Çünkü burada gizemli bir şey okuyoruz. Hani başka birinin bakış açısından görüyoruz biz bu Dr. Jekyll'ı. Kendi bakış açısından görmüyoruz. Kendi bakış açısına döndüğümüzde yani bilmiyorum ya. Değerini kaybediyor bir tık yani. Tam o adamın görüşünden görüyorsun falan. Yani gizemini kaybediyor. O yüzden hiç hoşuma gitmedi abi filmi. Özellikle araya aşk mevzularını falan sokmaları hoş değildi. Onun dışında bilmiyorum ya. Daha fazla içeriğini tüketmek istiyorum bu hikayenin. Çünkü hoşuma gidiyor yani. Kurguların dışında ben orijinal hikayenin de başka uyarlamalarını görmek istiyorum. Daha yeterince izlemedim ama izlemeyi düşünüyorum. Onun dışında şimdi Dracula ile bir kıyaslama yapacağım abi. Bu iki eser arasında 10 yıl var. Dracula'yı da bu arada bayağı yazmış Bram Stoker. Ya özenmiş olabilir mi Bram Stoker? Bilmiyorum abi Dracula'yı yazarken. Gene mektuplaşma tekniğini falan kullanıyor. Gene böyle değişik bir olay anlatıyor. Biliyorsunuz zaten Dracula'yı da. Ya bunu okuyunca Çok sıkıldım Dracula'dan. Hani güzel hikaye, hoş hikaye. Zaten vampirlerin babasıdır bu da. Fakat okuyunca çok sıkıcı geldi orijinal hikaye. Yani bu 500 sayfa olmamalı dedim. Bir 100 sayfa, 200 sayfa da okey olur dedim. Çok fazla tekrara biniyor. Gereksiz uzatma var. Çok sıkıcı geldi okurken. Ya bu okurken çok kolay, rahat okuyabileceğiniz bir şey. Fakat bu da çok kısa geliyor yani. Bunların tam ortası Frankenstein'dir. 230 sayfa falan. Mesela o çok, yani çok güzel, keyifli bir okuma. Okuyunca da rahatlıyorsun. Tamam yeter bu hikaye diyorsun. Başka bir şey aramıyorsun. Fakat bu çok kısa geldi bana. Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Bu şekilde düşünüyorum. İnandırıcılık açısından inandırıcılığı düşmüş mü peki Dracula'nın 500 sayfa yapınca? Yani çok çok da düşmemiş yani. Gene böyle egzotik bir yerde olduğuna inanabiliyorsun işte bu Dracula'nın geldiği yer nereydi? Ha, Transilvanya, oranın olduğuna inanıyorsun yani gene. Öyle bir yerden hani dünya çok büyük yani öyle küçük bir yer oradan bir yaratığın gelmesi falan filan yani inanabilecek şeyler. Özellikle eski çağlarda, eski dönemlerde yazıldığı dönemde inanabilecek bir şey. Çünkü hani dünya daha keşfediliyordu falan diye biliyorum. Ama tam emin değilim ya. Evet ya, daha keşifler vardı oğlum o dönemde yani. Büyük ihtimalle dünya o kadar keşfedilmemişti. Fakat yani şu anda gene güzel fakat eski dönemde okusan çok çok daha etkilenirsin. Özellikle orada gördüğün şeylerden falan. Neyse, Dr. Jekyll'a dönmek gerekirse inandırıcılık açısından evet inandırıcı fakat kısa geliyor ya. Bu hikaye yani o kadar basit ki yani 2 saniyede falan anlatabileceğim bir olay örgüsü var işte. Yani şu şekilde orijinal kitap gerçekten çok hoşuma gidiyor ama sanki konseptiyle daha çok öne çıkıyor. Yani hikayeden daha çok biz bu Dr. Jekyll ve Mr. Hyde konseptini daha çok benimsemişiz gibi. Hani burada anlatılan şeyden daha çok biz bu insanı benimsemişiz. Biz bu deneyi benimsemişiz. Bu deneyin medyada yansıyışını benimsemişiz. Bu kitabın ortaya çıkarttığı karakterleri benimsemişiz. Sanki bu kitap birazcık gerisinde kalmış gibi bunların. Yani babası olduğu şeylerin birazcık gerisinde kalmış gibi. Çünkü çok kısa hani. Konsept o kadar güzel ki ama neredeyse hiçbir şey yapılmıyor konseptte. Bu üzücü yani. <laughs> Bu orijinal kitabın bu kadar kısa olması beni çok üzüyor. O şekilde yani başka Dr. Jekyll adaptasyonları, uyarlamaları, esinlenmeleri, bunları tüketmek hoşuma gitse de orijinal kitabın gerçekten çok kısa olduğunu düşünüyorum. Ya Hulk için bile dersin oğlum Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Gene evet Hulk için ne dersin ya bütün tanıdığımız neredeyse çoğu karakter için diyebilirsin yani böyle çift kişilik mevzuları falan olan. O şekilde yani. Hoş bir mevzu ama keşke orijinal kitap daha uzun olsaydı. Şimdi abi bu kitaba genel bir değerlendirme yapacak olursam yani 8 veririm. 10 üzerinden 8 veririm. Eski bir zamanda okusam da muhtemelen 10 üzerinden 8 ya belki ilk defa böyle bir şey okuduğum için 9-10 bile verebilirdim. Çok şaşırtabilirdi beni.
Ama geçmişe dönüp bunu okuduğumda yani keşke şu anki şeylerin gerisinde kalmasaydı. Keşke gerçekten uzun bir hikaye olsaydı. Ya nasıl desem şimdi, Frankenstein bakınca diğer zombi hikayelerin gerisinde kalmış demiyorsun. Hala en babası, hala en kralı yani. Evet, çok iyi zombi hikayeleri falan yapılıyor fakat yani Frankenstein seviyesine geliyorlar mı? O kadar güzel duygu verebiliyorlar mı? Bunlar tartışmalı şeyler ama Dr. Jekyll and Mr. Hyde mevzusunda yani hikaye orijinal şey çok kısa olduğu için, neredeyse sadece konsepti verdiği için insana bu kadar bir çelişkiye düşmüyorsun yani gerçekten de medyadaki başka şeyleri önüne koyabiliyorsun çok üzücü olarak. Yani o yüzden o şekilde yani kitaba o yüzden böyle bir puan veriyorum. Siz de yorumlara yazabilirsiniz düşüncelerinizi ama gerçekten çok güzel bir kitap. Bu şekilde bebeler, görüşürüz. Bye.